Merhaba arkadaşlar. Kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte griye dokunmak veya değmek yasak çekiyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, griye dokunmadan bir gün geçirmeye çalışacağım. Bakalım griye değeceğim mi veya değmeyeceğim ve bir günü tamamlayabileceğim mi? Haydi o zaman videomuza geçelim. Arkadaşlar ben evime geldim ama küçük bir sorun var arkadaşlar. Bakın şurada birkaç çizgi var. Bunlar gri ve yukarıya çıkmak istediğimde merdivenler de gri. Ve arkadaşlar bu sebeple buradan zıplayarak şöyle gri, yani videonun başında böyle istemediğim için zıplayacağım. Bildiğiniz parkur gibi bir şey oluyor bu. Şöyle. Üst kata nasıl çıkacağım? Üst kata uçarak çıkayım arkadaşlar. Pet yerinden bir pet seçelim. Uçan, evet, çamur uçum su altını seçtim. Bu arkadaşlar birazcık bir sadık dostu anımsatıyor. Koğaçları örnek mesela. Şimdi burada griye değmemek birazcık zor olacak. Değmedim galiba. Aferin, aferin, aferin. Uf, arkadaşlar griye değmemeyi başardım. Hemen petimi geriye çekeyim. Şöyle. Şimdi arkadaşlar burada da daha az griye değme olasılığım olsun diye böyle zıplayarak gidiyorum. Ve şimdi hayır, hayır, hayır. Heh, mükemmel. Keşke petimi indirmeseydim. Neyse şöyle zıplayarak gidebilirim. Az kalsın diyordum arkadaşlar. Bu video bayağı tehlikeli. Burası siyah, burası siyah. Siyahtan bir şey olmaz. O zaman arkadaşlar bir günümüze geçelim. Ne ara sabah oldu ya. Ah doğru. Bugün griye değmek yasak. Gri yemek bile yiyemeyeceğim. Çok zor. Ah, uf. Griye dokunmadan bir gün geçirmek de ne kadar zor be. Ay burası gri sayılır mı? Evet. Koyu gri. Ben nasıl tuvaletimi yapacağım? Bugün sulu şeyler yememeliyim. Ama elimden geldiği kadar tuvalete gitmem gerekecek. Benim boyum da yetmiyor. Orası da gri. El yüzümü nasıl yıkayacağım be? Islak mendille mi yıkayacağım? Neyse banyo yapayım ben de. Hazır duşa girmişken. Oh oh mis vallahi mis. Uy, suyu da kapatayım. Oy, değmedim. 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 Ay değeceğim gibi hissediyorum. Aşağı katı inene kadar akşam olur <laughs> eminim. Burası çok sıkıntılı bir yer. Yine uçan pet çıkarmak zorundayım. Nerede benim uçan petim? Hı.
Lütfen. Lütfen video bitmesin. Eğer griye dersem videonun ortasında bitecek. Ama değmedim tabii ki. Ben uçan petimi hiç indirmek istemiyorum arkadaşlar. Çünkü yani her an gerekebilir griye değmem için. Şimdi şöyle gidelim. Ne yemek yapabiliriz? Rastgele bir yemek yapabiliriz. Şimdi tabağımızı aldık. Bu da diyor ki buzdolabı diyor. Buzdolabı. Şuraya gideyim. Kakao koydum. Başka buzdolabı mı var? Acaba nasıl yapıldığını pek de bilmiyorum ama. Yok yok. Çilekli olsun. Sonra buradan bir şeyler de ekleyelim. Şunu ekleyelim. Bu ikisinin karışımı ne diyor ki? Tamam şimdi arkadaşlar şöyle şöyle. Bunları fırına pişirmeye götürelim. Donut yaptım ama oturarak yemem lazım. Şimdi gitmeye çalışacağım. Şöyle şuraya yerine. İnşallah yapıyorum. Son gram kalmış. Yani videomun ortada bitmesini istemiyorum. O yüzden en yakın koltuğa oturdum. Tadı da çok güzelmiş ya. Tamam şimdi şöyle satranç oynuyor gibi hissediyorum kendimi. Küçük bir hatam olabilir. Çok küçük arkadaşlar. Beni de böyle kabul edin. Hemen arabama bindim. Yani yolları da geçmenin bir taktiği var değil mi arkadaşlar? Ben değmiyorum. Arabam değiyor. Şöyle arkadaşlar. Bugün ne yapsam? Bugün arkadaşlar parkur mu yapsam? Yok yok. Parsi'ye gireceğim ama giremem ki, orası da gri. Tamam. Dondurma alayım. Keyfim yerine gelir en azından. Sonra da okula giderim. Şöyle arabayla yapıyorum her şeyi. Gri dondurma alamam. Bu pembe çilekli dondurmayı alayım. Tamam. Ama yemeyeceğim ki, arabadayım. İnşallah okulun içi gri değildir. Okula gideceğim şimdi. Arkadaşlar şükür ki okulun içi gri değil ama böyle kapılar gördüğünüz gibi gri, oturma yerleri gri değil ama sıranın burasına değersem gri olacak eminim. Oraya değmemeye çalışacağım. Tamam, değmiyorum. Umarım kitabım gri değildir. Tamam, yeşil. Tamam. Zil mi çaldı? Ne ara? Hemen rahat ve sakin bir şekilde yemeğimi yemeye gidebilirim. İnşallah yemeklerde gri rastgele bir şey yoktur. Bakayım. Yok. Şöyle alayım. Ay, bazı yerler bayağı fazla gri ya.
Gri hiçbir yerine değmeyeceğim. Tamam, şimdi eve gidebilirim artık. Saat de geç oldu zaten. Tamam, eve gideyim. Ama gerçekten acıktım. İnşallah evde gri olmayan yemekler vardır. Ay Belinay. <laughs> Belinay'da gri bir şey yoktu değil mi? Yoktur yoktur. Evet, eve böyle gideceğim arkadaşlar. Işınlanırsam buraya değerim. Yani aslında 3 hakkımız var. Bunu videonun başında söylemeyi unutmuşum. Videonun başına bir yere yazarım onu. İçeriye girelim. Arkadaşlar içeride de gri yerler var. Ben şurada çıkıp ödev yapacağım. Aslında mantıklıymış arabayla gezmek. Ha. Şöyle. Yavaşça gidiyorum ki gri bir yere değmeyeyim. Sonra video çekerim YouTube'a arkadaşlar. Resim yaparım şurada. Ay masada aşağı katta masa var. Burada masa yok. Hemen bugün de ödev tamam. Burada ödev yerim var. Açıl susam açıl. Sen şöyle şurada inmeye çalışacağım. Tamam, değmedim. Burada ödevimi bitirip sonra da aşağı katta yemek yemeye giderim. Ay sonunda bitti ödevimi, amma da çok ödevim varmış. Şimdi aşağı kata neyle gidebilirim? Aşağı kata zıp zıpımla gideyim. Mantıklıymış aslında gerçekten. Şöyle zıp zıpla gidiyorum. Zıp zıp da pembe arkadaşlar. Ne yesem bugün? Ay. Bakalım menüde ne? Menüde çilekli puan kek var. Ama arabada inmediğim süreçte hiçbir şeye dokunamıyor muyum? Hazır mı var? Nerede hazır? Hani? Evet, hazır tahta yokmuş. Ben de artık buradan cupcake yiyeceğim. Heh, bugün de bayağı yorucuydu ha. Neyse gidip video çekeyim. Ama zıplamak çok üşendirici geliyor. O yüzden zıp zıpıma biniyorum. Tamam. Zıp zıp. Ay. Ay değmedim değil mi? Umarım. Şöyle. Ay zıp zıpla da zor arkadaşlar. İniyorum. Böyle daha kolaydır <laughs> bence. Sadece burayı zıp zıpla geçeceğim. Çünkü burada da uçmak birazcık üşendiriyor yani. Şöyle. Hı. Gelin bakalım video çekelim. Ay gri bir yere gitmedim değil mi? Çıkayım bir şuradan. Hop tamam. Hop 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 binemedim. Niye oturamıyorum? Mis gibi ayağımı da uzattım <laughs> şuraya. Neyse videomu çekeyim de sonra şuraya diğer videolarımı izlemeye giderim.
Çektim. Ay. Hoppa, griye değmeden. Şöyle. Bakalım. Vay, videolarıma bak be. Ne kadar baba pro. Çok iyi, çok iyi. Ay ne ara akşam oldu be. Gidip yatayım griye değmeden. Bir günümü tamamlayayım arkadaşlar. Griye değmeden bir 24 saatim geçmiştir yani. Hop. Evet arkadaşlar, bir günümün sona erdiği için griye istediğim gibi değebiliyorum. Tekrardan söyleyeyim arkadaşlar. Videonun başında 3 hakkımız olduğunu demeyi unuttum. Yani oraya bir yere yazmışımdır eminim, yazacağım da. Kanalıma abone olmayı, videoma like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşçakalın.